Evet arkadaşlar. yedi ileri D S G'nin kavrama balata ayarı yapacağız. Kaldır. Şöyle, yok çevir bir boşluğunu göreyim önce balatanın. Şu balatanın göster bakayım balata boşluğunu. Kavrama ikiyi göster. Bu balata bitik de dedik, dedikleri zaman bunu e, kurup takabilirsiniz. Söktük görelim kavramayı. <clears throat> Bu kavrama aparatımız. Bu da mengene bağlama ve kavrama çevirme aparatımız. Lazım olan tonu, takımlar iki tane düz tornavida, iki tane ucu böyle sivri tornavida, on sekiz yarım santim. Tamam, topla bakalım bir. Boşluğunu al yeter. Tamam. Şimdi bir daha kavrama bir boşluğu göster bakayım bana, kavrama ikinin boşluğunu. Kavrama bir boşluğu. Kavrama iki boşluk. Bunları elli altmış yapacağız. Tamam, ayarla. Kavrama ikiden başla, birden başla, fark etmez.
Kavrama birden başlıyorum.
Kavrama bir sıkma yönü, yani balatayı kuruma yönü, balatayı e, boşluğu düşürme yönü. Kavrama ikinin balatayı düşürme yönü sola doğru, yani böyle baktığınız zaman sola. Şimdi kavrama bir mi yapıyorsun?
Evet, bir.
Kavrama bir yapalım.
Bir kontrol edelim. Birazcık daha alalım.
Daha var. Biraz daha kur. Kavrama birdeyiz. Şu nereden göster yapıyorsun, göster bakayım.
Şu sıralı deliklerden.
Karşılıklı sıralı delikler var.
Kurdun mu?
Evet. Çok sıktı. Hiç oynamıyor.
Evet.
Çok az boşaltacağız.
Çok sıktık. Şimdi balata sıfır boşluk oldu. Bu da şey yapıyor. E, arabayı çalıştırdığınızda marşa bastığında vites e, kavrama don diye vurduğu zaman aynı böyle sıkma yapıyor. Terse doğru biraz boşalt.
Birazcık daha istiyor.
Bakalım. Çek bakayım. Ölç bakalım. Hemen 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 gelmek üzere.
kırkla başlıyorum.
kırkla başla bakalım.
kırk beşle başlıyorum. Şey, kırk beşe devam ediyorum.
Tatlı sıkı olsun.
Yani elli.
İyi mi?
İyi.
Tamam, yeter. elli altmış yeter bana. Şurada yarım milimetre şu an balatada boşluk var. Şeyi taktığımızda, rondel ayarı yaptığımız zaman balatadaki, o, balatada burada böyle elli boşluk olacak. Pul ayarı, yap, pul ayarı yaptığımızda. Şimdi kavrama ikiye geç.
İkinin boşluğunu gösterelim. Tekrardan. Değişiklik yok. Şu an iki hala aynı.
Evet. Kavrama iki birin tersine doğru kurulur. Bir daha şuradan göster bakalım mı?
Şöyle, şurada.
Çek elini. Bak tam şurada kavrama kuruma yeri var. Şöyle ışığa doğru gel. Şu. Şu. Muhammed, yıkama kapat. Şu, şu ok yönüne doğru yaptığın zaman balatanın boşluğunu, bo, boşluğunu e, azaltır. Boşluğu kapatır. Kur bakalım bir daha. Düz tornayla yap. Sesi duydunuz. Kurdu. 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 Yeter bakalım, bir deneyelim.
Azalma var.
Boşluk neredeyse bitti.
kırkla başlıyorum. Çalıştırmam lazım.
kırk rahat mı?
Yani kırk beş deneyelim.
Birazcık daha boşaltabiliriz aslında. Çok az.
kırk beş iyi mi?
Yani şu an kırk beş tam girip çıkıyor.
Tamam, yeter.
Yeter mi?
Yeter.
elli altmış yapmamıza gerek yok.
Fabrika zaten sıfır otuz ile bir milimetre arası yapın diyor.
Biz tam ortasına yaptık.
Bunu kırk elli yaptığımız zaman bunu biz, bu araba yaklaşık olarak yine yüz bin kilometre daha bize hizmet eder. Kavrama ayarı bu kadar. Sök bir daha bir kavramayı dışarıda görelim. Boşluklarına baktık mı?
Nasıl? Elle mi?
Boşluklarına bakmış mıydık? He.
Şimdi dışarı bakalım.
Olmazsa sıkar bir daha bakarız ya. O sıkılırken boşluğa bakacağız. Şimdi değil. Burada zaten boş. Evet. Kullanıma hazır. Takımlarımız bunlar.
Sökeyim mi?
Sök sök sök. Sök yanına koy. Bu aletleriniz olursa kavrama ayarını yapabiliriz. İyi günler.